Ana ekranı. Kişiler.
Evet millet, bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Konumuz otomatik Wi-Fi'nin açılıp kapanması.
Apple Ayarlar. Ayarlar. üç Mahmut Demir ara düğme. üç beş bağlantılar Wi-Fi ma- Bağlantılar.
Ayarlardan bağlantılara giriyoruz.
Yukarı gezin bağlan ara düğme. bir Wi-Fi matı kısı B.
Buradan Wi-Fi'ye giriyoruz.
Wi-Fi.
Şimdi bunu uygularken bağlı olduğumuz e, şebeke, mevcut şebekeleri de uygulamalı görüyor olacağız ki bu şebekelerin konum veya yakınlarına yaklaştığımızda e, cihazımız otomatik Wi-Fi özelliği açıksa e, otomatik olarak Wi-Fi açar. Bu şebekelerden uzaklaştığımızda otomatik olarak Wi-Fi'yi kapatır. Otomatik Wi-Fi özelliği
One Uyan bir Apower Soft ekran. One Uyan Apower Soft Apower Main menu düğme. Gizli duraklat. Durdur.
Evet millet. Bugünkü konumuzda e, otomatik Wi-Fi özelliğinin nasıl olduğunu uygulamalı olarak gösterdik ki bende açık olarak bulunuyor. Ayarı kapatıp bir de uğraşmak istemiyorum. Umarım erişilebilir ve e, anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak için bildirim düğmesine dokunup tüm bildirimleri açabilirsiniz.
Durak durdur.